Herkese selamlar. Galatasaray videomuzun yeni bölümüyle birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bize son bilgileri aktaracak. Erman, hava güzel gibi görünüyor. Sıcak mı? Bayağı sıcak var galiba.
Erdoğan Arıkan, Erhan Seven iyi yayınlar diliyorum. Fransa'dayız, Marsilya'dayız, Velodrom stadındayız. Güneşli güzel bir hava var. Yaklaşık yirmi beş yirmi altı derece şu dakikalarda sıcaklık. Tabii Velodrom stadı da çok güzel bir stadyum. Siz de bahsettiniz. bin dokuz yüz otuz sekiz ve bin dokuz yüz seksen sekiz Dünya Kupalarına ev sahipliği yaptı. iki bin on altı Avrupa Şampiyonası'nda da yine burada önemli maçlar oynandı. altmış bin otuz bir kapasiteli Velodrom stadı ve bu akşamki karşılaşmaya da ev sahipliği yapacak. Saat yirmi ikide başlayacak Marsilya Galatasaray mücadelesi ve mücadeleyi Polonya Futbol Federasyonu'ndan Pavel Roschowski yönetecek. Galatasaray'da sakatlığı bulunan Arda Turan bu karşılaşmada forma giymeyecek. Yine UEFA listesine bildirilmeyen isimler Asunsao Aytaç, Oğulcan ve Fatih Öztürk maç kadrosunda yer almıyor. Marsilya tarafında Marsilya basını dünkü basın toplantısında ve bugünkü çıkan manşetlerde Lens mağlubiyeti sonrasında takımı ve Sampaoli'yi bir hayli eleştirdi. Sampaoli'de, Sampaoli'de bizim için üç puan olmazsa olmaz yarınki maçta dedi. Fatih Hoca da buna cevap olaraksa bir sorun olacağını düşünmüyorum. Daha önlerinde dört maç olacak dedi. Kazanmak istiyoruz dedi. Marsilya'da da bu karşılaşma öncesinde herhangi bir eksik bulunmuyor. Ligde şu ana kadar yedi maça çıktı. Bir mağlubiyet, dört galibiyet ve iki mağlu-, iki beraberliği var ev sahibinin ve üçüncü basamakta yer alıyor. Ligdeki tek mağlubiyetini hafta sonunda hemen arkamdaki statta Lens karşısında üç ikilik skorla aldı. Avrupa Ligi'nde bu sezon ilk maçta Lokomotiv Moskova ile deplasmanda bir bir berabere kaldı Marsilya. Temsilcimiz Galatasaray grubun lideri olarak bu akşam karşılaşmaya çıkacak. Avrupa'da bu sezon şu ana kadar toplamda yedi kez sahaya çıktı Sarı Kırmızılar. üç galibiyet, iki beraberlik ve iki mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Geçelim muhtemel kadrolara. Galatasaray'da Fernando Muslera olacak kalede. Savunmanın sağında Sacha Boey, solda Patrick Van Aanholt, stoperde ise Marcao ve Nelson'u izleyeceğiz. Önlerinde üçlü orta sahada Taylan, Berkan Cicaldau, sağ kanatta Morutan, solda Kerem ve forvette de Halil Dervişoğlu şeklinde Galatasaray'ın sahaya çıkmasını bekliyoruz.
Marsilya'da kalede Lopez olacak. Üçlü bir savunma. Çaleta-Çar, Balerdi ve Perez üçlü savunmayı oluşturacak. Önlerinde dörtlü bir orta saha kurgusu. Sağ kanatta Rongier, solda Dimitri Payet, ortada Guendouzi ve Gueye görev alacak. En uçta Cengiz, De La Fuente ve Arkadiusz Milik şeklinde muhtemel olarak sahaya çıkmasını bekliyoruz ama e, buradaki meslektaşlarımızla konuştuğumuzda Arkadiusz Milik'le birlikte Amin Harit de olabilir. Yani forvetsiz bir Marsilya takımı da izleyebiliriz bu akşam. Son iki haftadır tam anlamıyla takımla çalışmalara başlayan bir Arkadiusz Milik var. Uzun sakatlık dönemini geride bıraktı. Eğer ki bugün ilk on birde sahaya çıkarsa beş ay sonra gibi bir sürecin ardından sahalara dönebileceğini ifade edebiliriz. Şu anda Velodrom Stadı'nın etrafı sakin ama maç saati ilerledikçe buradaki kalabalığın artacağını söyleyebiliriz. Yaklaşık kırk beş bin biletin satıldığını belirtelim. Ciddi anlamda yoğun bir kapasiteyle bu akşam Marsilya Galatasaray mücadelesinin oynanacağını ifade edelim. Bizler ilerleyen bültenlerimizde, programlarımızda Marsilya Galatasaray maçına ilişkin tüm detayları aktarmak için sevgili Burak Karanfil'le, kameraman arkadaşımla burada olacağız diyelim. Sözü bir kez daha spor stüdyosuna Erdoğan Arıkan ve Erhan Seven'e bırakalım.
Erman Gönülşen, bu güzel bilgilendirme için teşekkür ederiz. Bundan sonraki bültenlerde de zaten daha maça bir hayli var.
Evet, yirmi ikide maç.
yirmi ikide maç.
Epeyce var, evet.
Ayrıntıları izleyicilerimize aktaracağız. Ee, zaman zaman arkadaşlarımız on birlerle ilgili istihbaratlar alıyorlar. Fikirleri değişebiliyor. Onları da vereceğiz. Geçen gün yayındayken Can'ın on birde oynayabileceği bilgisi geldi.
Evet.
Oğuzhan'ın yerine Can başlayacak diye bir son dakika bilgisi verdik ve Can başladı Beşiktaş'ta.
Evet, Tuna'yla Fırat e, Ajax'ta Amsterdam'da o bilgiyi aktarmışlardı.
Evet. Evet.
Onun için düzeltme olmuştu.
Belki böyle bir gelişme olursa Erman'dan da alırız. Ee, kadroları gördük Galatasaray'ın on birini. Biraz bunu konuşabiliriz.
Tabii kadro üzerinden de konuşabilir.
Nasıl bu kadro üzerinden değerlendiriyorsun?
Şimdi Diagne ile beraber demeç verdiler değil mi? Dünkü e, maç önü demecinde.
Evet.
Şimdi genelde böyle maç önü demeçlerini veren futbolcular oynuyormuş gibi izlenim oluşur. Her ne kadar e, Beşiktaş'ta Oğuzhan'la da verdi ama Oğuzhan olmadı.
Oynamadı.
Sonradan oyuna girdi. kırk altı.
Ama genelde evet dediğin olur.
Genelde böyle bir düşünce olur. Şimdi hani oradan da yola çıkarak da Diagne'nin de ve Fatih Terim'le verdiği ilgili sözlerinde bir e, buzların iyice eridiğiyle alakalı da bir düşünce de oluşmaya da başladı. E, oyuna girdiğinde de katkı yapmak için de çaba sarf eden de bir Diagne kimliği de var ortada. E, belki Santrfor'da e, Diagne ile başlar mı diye de e, benim e, kafamda bir soru işareti var. Bizim e, kadromuzda şu anda Halil görülüyor. Hem de Fatih Hoca sürekli Halil'i tercih ediyor. Mustafa Muhammed'i ve Diagne'yi oyuna sonradan sokuyor. E, ve özellikle de e, ilk tercih de Mustafa oluyor. E, Diagne'yi de sonradan sokuyor ama dediğim gibi şimdi belki bu yurt dışı ile ilgili bağlantı çerçevesinde Diagne'nin de e, oralarda kendini gösterebilme istek ve beklentisiyle e, çıkar mı diye de kafamda bir soru işareti var. E, Kerem, Berkan ve iki Rumen e, artık biraz daha bu dört bir dört birin o dörtlüdeki iki ismi olmaya başladı. Cicaldau ve Morutan. E, Morutan'ın da geçtiğimiz hafta sağ kanattan içeri kat edip sol ayağıyla e, kaleciyi de yanıltan ki orta beklentisi oluşturulmuştu. E, şutuyla da e, güzel de bir e, golü olmuştu Göztepe maçında. E, beklentisi yüksek Fatih Hoca'nın. Golden sonraki sevincinde de hani ona olan güvenini belirten bir vücut dilinde gördük. Ee, biraz daha yoğun Türk oyuncuların olduğu bir kadro e, gibi şu anda. Tayland'da o dört bir dört birin birliğinin e, tek ismi olarak da ortada. E, tabii Tayland geçtiğimiz sezon milli takıma kadar kendisini yükselten performansını e, bu dönem göremiyoruz. Onun nedenleri var. Nedenlerinden biri milli takımla beraber e, işte İtalya Bakü, e, Azerbaycan e, seferinden sonra döndükten sonra hemen ertesi gün ameliyat olmuştu. O ameliyatın e, iyileşme, nekaat süreci ve daha sonrasında da işte e, takıma katılma eski e, formunu şu anda Tayland yakalayamadı diye, diye düşünüyorum. Yani kendisini milli takıma atan formu e, şu anda yok ama yine de e, Tayland'ın e, katkı yapma ihtimali kuvvetli. E, Marco lig maçlarında malum e, sekiz maç ceza almıştı, oynayamıyordu. E, şimdi burada e, Avrupa maçlarında Fatih Hoca onu Nelson'la ikili olarak da kullanıyor. Boyun dönmesi önemli. Yedlin istenilen formu bir türlü tutturamadı. E, geldiğinden bu yana Amerikalı oyuncu hep soru işaretleri oluşturuyor. Boy da başlar başlamaz golle de başlamıştı. Bir kanat beki olmasına rağmen
Çok genç olmasına rağmen çok olgun bir görüntü vermeye başladı.
bir görüntü verdi ve hemen de uyum sağlamıştı. O da önemli. E, bu oyunda bu maçta eğer sakatlığını tamamen atlatmışsa ben formunu da yükselterek e, sahaya çıkacağını düşünüyorum. Van Aanholt da kendisi bize gelgitli sonuçlar üretiyor. Yani bizim kafamızda Van Aanholt'la ilgili artı ve eksiler var ama bunun sürekli bir artıya dönmesi, sürekli arz etmesi gerekiyor. Bazı maçlarda hani orada mı, sahada mı, e, varlığıyla yokluğu belli değil ki kırk beş dakikaların sonunda oyundan çık- çıkarttı. E, Fatih Hoca dayanamadı diye yani tırnak içerisinde. Van Aanholt'un da biraz daha kendini yükseltmesi lazım. Evet, Avrupa Şampiyonası'nda Hollanda ile beraber e, maçlarını oynadı geldi. Artık